Bu ürün Magcubic HY450 Full HD ev sinema projektörüdür. Bu, 1920x1080 piksel Full HD çözünürlüğe ve 900 ANSI parlaklığa sahip, uygun maliyetli bir projektördür. 0,6 ya bir mesafe ekran oranına sahip kısa mesafeli projeksiyonla, yakın mesafeden bile büyük ekranın keyfini çıkarabilirsiniz. Android 11 işletim sistemiyle çalışan ve Wi-Fi 6'yı destekleyen cihaz, çeşitli OTT içeriklerini kolayca oynatmanıza olanak tanıyor. Ayrıca otomatik trapezoid düzeltme özelliği de bulunuyor. Dahili OAT hoparlörü sayesinde harici hoparlörlere ihtiyaç duymadan zengin sesin keyfini çıkarabilirsiniz. 270 derecelik açıyla esnek bir şekilde hareket eden tasarımı sayesinde kolay açı ayarı. Ayrıca Google Voice ile çalıştırılabilen bir uzaktan kumandası da bulunuyor ve HDMI portu aracılığıyla çeşitli harici cihazlardan video oynatabiliyor. Kulaklık girişi ve Bluetooth 5.4 bağlantısını desteklediği için Bluetooth hoparlörlerinizi, klavyelerinizi ve farelerinizi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ürün Xiaomi Mijia KSong Bluetooth mikrofondur. Bluetooth 5.1 ile bağlandığı için kablosuz ve rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. KTV kalitesinde stereo ses, sürükleyici bir şarkı söyleme deneyimi sağlar. Ayrıca eşlik şarkısını tek dokunuşla kolayca kontrol edebilmenizi sağlayan bir özelliği de bulunuyor, böylece şarkıyı kolayca kaldırabiliyorsunuz. Gürültü engelleme konusunda üstün performans gösteren DSP çipi sayesinde net, gürültüsüz sesin keyfini çıkarın ve 9 eğlenceli ses efektiyle atmosferi zenginleştirin. Profesyonel bir ses kartı seviyesinde kayıt performansıyla, cep telefonunuza bağlayarak şarkı söylerken bile sesinizi senkronize şekilde kaydedebilirsiniz. Özellikleri de harika. Markası Xiaomi Mijia, Bluetooth sürümü 5.1, iletim mesafesi ise yaklaşık 10 metre, 3.6 ve 2500 mAh lityum bataryası sayesinde uzun süre kullanılabiliyor, Type-C portu sayesinde de şarj işlemi kolayca yapılabiliyor. 281 x 96 x 96 mm boyutlarındaki ürünün paketinde mikrofon, taban, şarj kablosu, ses kablosu ve kullanım kılavuzu yer alıyor. Sadece bu mikrofonla evinizde bile KTV'de olduğu kadar enerjik bir şekilde şarkı söyleyebilirsiniz. Bu ürün, kullanımı kolay bir Xiaomi akıllı atlama ipidir. İp atlama, diyet yaparken etkili bir egzersiz olarak biliniyor. Karmaşık araçlara ihtiyaç duyulmadan kolaylıkla yapılabildiği için popüler bir egzersizdir. Ama kapalı alanda ip atladığınızda tavana çarpma endişesi yaşıyorsunuz ve egzersiz miktarını tam olarak kontrol etmekte zor oluyor, değil mi? Bu sefer tanıttığımız Xiaomi akıllı atlama ipi tüm bu endişeleri ortadan kaldırıyor. Bu ürün ipsiz bir ağırlık zinciri yöntemi kullanır, bu nedenle iç mekanlarda güvenle kullanabilirsiniz. İç kısımda dönüş sayısını sayar ve yan tarafa yerleştirilmiş LED ekran aracılığıyla sayıyı kolayca kontrol edebilirsiniz. Ayrıca akıllı telefonunuza kablosuz olarak bağlanarak egzersiz hacminizi sistematik bir şekilde yönetmenize yardımcı olur. Bu ürün 105 Watt geri çekilebilir kablolu kablosuz şarj cihazıdır. Bu şarj cihazını denerseniz ne kadar kullanışlı olduğuna şaşıracaksınız. Hem 105 Watt ultra hızlı kablolu şarjı hem de kablosuz şarjı destekliyor, yani gerçekten çok yönlü.
Dahili 70 cm uzunluğundaki geri çekilebilir kablo, ihtiyacınız olduğu sürece çekerek yakınınızdaki cihazları kolayca şarj etmenizi sağlar ve kablo başlığı kullanımdan sonra manyetik olarak düzgün bir şekilde sabitlenir. Üst taraftaki kablosuz şarj platformunu açarak telefonunuzu veya AirPods'unuzu kablosuz olarak şarj edebileceğinizi unutmayın. Üstelik dahili iki kabloya ek olarak ek Type-C portu ve USB-A portu sayesinde birden fazla cihazı aynı anda şarj edebiliyorsunuz, bu da süper bir rahatlık, değil mi? Bu ürünle şarj etmenin rahatlığını yaşayın. Bu ürün Anker 4'ün kulak klipsi tipi kablosuz kulaklığıdır. Kulak içi ve kulak üstü kulaklıkları rahatsız bulanlar için bu ürün mükemmel. Kulak kanalınızın içine girmediği ve bir klipsel kulağınıza tutturulduğu için kulağınızın tıkanması gibi bir his olmaz. Uzun süreli kullanımlarda bile kulak zarınızı yormadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şeffaf Kalis Free Clear Type gövdesiyle farklı bir tarz sevenlerin zevkini yansıtıyor. İnce kulaklara sahip olan ve kulaklığı takmakta zorluk çekenler için ise takılabilir şeffaf bir kulak tutma yeri de standart olarak sunuluyor. Herkes rahatlıkla giyebilir. 17 mm çapındaki sürücü ünitesi sayesinde açık tip olmasına rağmen mükemmel bas çıkışı sunarken, IPX4 su geçirmezlik özelliğine sahip olduğundan hafif yağmurda bile sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu ürün Chaoysan'ın ikiz 10 çok amaçlı tablet bilgisayarıdır. Özelliği ise Intel Alder Lake M100 Ultra yüksek performanslı CPU Yonga setiyle donatılmış olması ve normal tabletlerden farklı olarak masaüstü Windows 11 Pro yüklü olarak gelmesi. Ekstra opsiyon olarak sunulan klavyeyi taktığınızda tıpkı bir Windows dizüstü bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Muhteşem 13 inç 3K yüksek çözünürlüklü ekran sayesinde canlı yüksek çözünürlüklü videoların keyfini çıkarabilirsiniz. Ayrıca özel bir kalem kullandığınızda 4096 basınç seviyesini tanıyabiliyor ve böylece özgürce çizim veya yazı yazabiliyorsunuz. Genel performansı en üst düzeye çıkarmak için dahili 12 GB DDR5 RAM'e sahiptir. 512 GB depolama alanıyla birçok dosyayı gönül rahatlığıyla saklayabilirsiniz. Bu ürün gerçekten çok yönlü, çok işlevli bir katlanır merdivendir. Artık ev işleri derdine son. Yüksek dolapların veya tavanların tozunu bile kolayca temizleyebilirsiniz. Perdelerinizi güvenle asın, ağır saksılarınızı sorunsuz bir şekilde taşıyın. Karbon fiberden üretilmiş olması sebebiyle oldukça sağlamdır ve üçgen yapısı ile sallanmadan maksimum stabilite sağlar. Kullanım açısından rahatlıkla katlanıp açılabiliyor, düz bir şekilde katlanabildiği için saklaması da oldukça kolay. İki kademeli ve üç kademeli seçenekleri bulunan siyah rengi hem şık hem de havalı. Sağlam sapı ve kaymayan ayak dayanağı ile artık endişelenmenize gerek yok. Ampul değiştirmekten, rafları düzenlemeye, basit ev tamiratlarından, hatta boyama işlerine kadar her şeyde kullanabileceğiniz gerçekten kullanışlı bir ürün. 100 kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip olduğundan, hem sağlamdır hem de katlandığında yerden tasarruf sağlar. Evde, ofiste, mağazada kısacası her yerde rahatlıkla kullanılabilir. Bu merdiven ev işlerini çok daha kolaylaştıracak. Kamp yaparken bile lezzetli kahvelerden vazgeçmemenizi sağlayacak ürün Wacaco NS2 taşınabilir Nespresso.
Tasarımı oldukça hoş ve çevre dostu malzemelerden yapılmış olması onu daha da çekici kılıyor. Bu kompakt ve hafif kahve makinesi sadece 290 gr ağırlığındadır, bu da onu tek elle tutmak için mükemmel kılar. 80 ml su tankıyla 18 bar basınçta bir fincan espresso hazırlayan makine, sadece sıcak su koyup pompalayarak çalışıyor. Endişelenmeyin, pil veya şarj gerekmiyor. Kamp yaparken yanınızda götürmekten çekinmeyin ve istediğiniz zaman lezzetli kahvelerin tadını çıkarın. Bu ürün araç arka koltuğu USB soğutma fanıdır. Yaz aylarında arka koltukta oturanlar için tasarlanan bu harika vantilatör, kullanımı kolay ve USB üzerinden bağlanıyor. Üstelik sessiz olduğu için endişelenmenize de gerek yok. Deri ve ABS plastikten üretilen bu ürün dayanıklıdır ve sadece 57 x 186 x 53 mm boyutlarındadır, bu nedenle fazla yer kaplamaz. Kablo 1,5 metre uzunluğunda ve sadece 162 gr ağırlığında, bu da onu oldukça hafif kılıyor. Yaratıcı düşük güç tüketimi tasarımı sayesinde çok fazla elektrik tüketmediği için güvenle kullanabilirsiniz. Artık sıcak yaz günlerinde arka koltukta pişik sorunuyla karşılaşmayacaksınız. Sadece bu vantilatörle bile serin kalabilirsiniz. Arabanızda bir tane bulundurmanız gerçekten çok faydalı olacaktır. Yaz tatiline gittiğinizde veya çocuklarla araba kullanırken arka koltukta oynamak için mükemmel. Hava serin ve rüzgarsız olduğundan çocuklar için güvenlidir. Bu soğutma fanı, aracınızın iç mekanına uyum sağlayacak şık siyah renktedir. Eğer satın alırsanız yaz boyunca rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ürün bir Yopidra fırçasız budama testeresidir. Fırçasız motor sayesinde gerçekten çok güçlü. 20.000 HPM'ı kısa sürede görebilirsiniz. 20 santimetrelik kılavuz kalın odunları kesmeyi kolaylaştırırken, keskin zincir odunu pürüzsüz bir şekilde keser. Şarjlı olması sebebiyle herhangi bir kabloya ihtiyaç duymadan temiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Makita pilleri kullandığı için de pil derdiyle uğraşmanıza gerek kalmaz. Kauçuk sapı kaymayı önleyerek stabil çalışmanıza olanak sağlar. Emniyet kapağı sayesinde talaşların dışarı fırlaması konusunda endişe etmenize gerek kalmıyor. Yakacak odun hazırlamak, odun yapmak, bahçecilik yapmak veya kalın dalları kesmek için idealdir. Bu budama testeresi işinizi görecektir. Pil ömrü uzundur ve orta ağırlıkta olması nedeniyle taşıması kolaydır. Büyük ağaçlardan küçük dallara kadar, ihtiyacınız olan tek şey bir Yopidra budama testeresidir. Denediğinizde çok memnun kalacağınızı düşünüyorum.